Merhabalar, yayınımız başlıyor. Sevgili dostlar, bugün mide yanması şikayetleri olan arkadaşlarımıza ışık tutacak bir yazı okuyacağım. Umarım faydalı olur. Mide yanması sık gözlenen bir şikayettir. Özellikle yemek yedikten sonra midede ve midenin üst tarafında yer alan yemek borusundaki yanma şikayetleri sık tekrarlanmaya başladığında bir sindirim sistemi rahatsızlığı belirtisi olabilir. Mide yanması evde uygulanan basit yöntemlerle tedavi edilebilir. Bununla beraber bu yöntemlere ve yaşam standardı değişikliklerine rağmen haftada 2 kereden daha fazla mide yanması yaşıyorsanız ya da mide yanmanız aralıksız 1-2 gün sürüyorsa bir uzman hekime başvurmanız gerekmektedir. Öncelikle aile hekimine gidin sevgili dostlar. Orada tedavi olamazsınız zaten, aile hekiminiz sizi iç hastalıkları polikliniğine yönlendirecektir ya da gastroenterolojiye. Mide yanması midede ve yemek borusunda hissedilen bir yanma şikayetidir. Yanma yemek yedikten sonra akşam olduğunda, uzanıldığında veya eğilince daha da kötüleşir. Bunun yanında ağızda acı veya asidik tat hissedilebilir. Hatta ağız kokusuna da neden olabiliyor bu şikayetler. Mide yanması neden olur? Birçok olası sebebi vardır deniliyor ve hastalık ve rahatsızlıkları sıralamışlar mide yanmasına sebep olan. Gastroözofajiyal reflü. Reflü mide asitinin yemek borusuna geri kaçması ile oluşan bir hastalıktır. Bu rahatsızlık sadece mide yanması değil, mide ekşimesi, göğüs bölgesinde yanma, yutkunma güçlüğü ve kuru öksürük şikayetlerine de neden olabiliyor. Çikolata, kahve, limon, baharatlı, yağlı ve kızartma ve yiyecekler, sarımsak, soğan ve domates semptomların artmasına, mide yanması şikayetlerinizin artmasına neden olabiliyormuş. Gastrit, midenin iç yüzeyinde yer alan dokunun enflamasyonudur, iltihaplanmasıdır. Gastritte hasta aynı zamanda bulantı, yemek sonrası şişkinlik de hissedebilir. Gastrit tedavi edilmediğinde ülsere dönüşebilir. Ülserler mide kanseri riskini arttırır ve kanamasına yol açar. Helicobacter pylori. Helicobacter pylori, midenin asidik ortamında yaşayabilen bir bakteridir. Bu bakterinin mideye yerleşmesi, mide yanması, bulantı, iştah ve kilo kaybı gibi belirtiler gösterir. Toplumlarda çok çok yüksek oranda bulunur ve uzun süre semptom vermeden seyredebilir. Ayrıca çok da kolay bulaşıyor.
Tükürük yoluyla bulaşıyor. Yani aynı kaşığı kullanırsanız birisiyle hemen bulaşabilir size. Ama ne diyor bakın, uzun süre semptom vermeden seyredebilir. Yani hiçbir rahatsızlığa neden olmadan da bu bakteri midede bulunabiliyormuş. Teşhisi bu bakterinin bulunabilmesi çok kolay ama hekim bulabiliyor. Küçük bazı testlerle, hatta solunum testiyle bile bulunabiliyor bu bakterinin sizde olup olmadığı. Tedavisi de var sevgili arkadaşlar, korkmayın. İlaç kullanımı. Özellikle steroid olmayan anti-enflamatuar ilaç grubuna giren ağrı kesiciler mide yanmalarına neden olabilir. Belirli gıdalara karşı hassasiyet. Çölyak hastalığı olanlar, gluten içeren gıdalara karşı, laktoz intoleransı olanlar ise süt ürünlerine karşı reaksiyon gösterebilir. Bu reaksiyon mide yanması haricinde diğer şikayetlere de neden olabilir. Yukarıda açıklanan durumlar haricinde hazımsızlık, ülser, fıtık, mide kanseri, alkol, sigara ve tütün kullanımı da mide yanmasına neden olabilir. Mide yanması nasıl teşhis edilir? Mide yanması bir hastalık değil, belirti olduğundan önce mide yanmasına sebep olan hastalık teşhis edilmelidir. Hekiminiz tıbbi öykünüzü alacak ve sizi muayene edecektir. Bunun yanı sıra midenizi incelemek için endoskopi denen bir tetkik de isteyebilir. Bu tetkikte ucunda kamera olan çok ince bir boru midenizin içerisine ağız yoluyla sokulur ve burada yara olup olmadığı araştırılır. İstenirse küçük bir mide dokusu alınıp incelenmek için laboratuvara gönderilebilir. Doktorunuz helicobakter pylori enfeksiyonu ya da şüphelendiği farklı rahatsızlıkları elemek için de ek testler isteyebilir. Mide yanması nasıl tedavi edilir? Mide yanmasının tedavisi altta yatan tıbbi nedene göre farklılık gösterir. Örneğin şikayetlerinize helicobakter pylori neden oluyorsa öncelikle doktorunuz bu enfeksiyonu gidermek için bir antibiyotik tedavisi uygulayacaktır. Bunun dışında böyle bir enfeksiyonunuz yoksa ve hafif gastrit bulguları taşıyorsanız diyetle desteklenen bir ilaç tedavisi uygulanıp midenin kendisini onarması sağlanabilir. Mide yanması nasıl engellenir? Evet, mide yanmasını korumak için yapabileceğiniz birçok hayat standardı değişikliği bulunmaktadır. Bunlar şu şekilde sıralanabilir. Sigara ve alkol tüketimini kontrol altına almak. Sigara ve alkol mide üzerindeki zararları kanıtlanmış. Sadece midenizin değil, genel sağlığınızın gelişmesi için bu ürünlerden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışmalısınız. Az ama sık yemek yemek. Yemeklerinizi fazla miktarda yemek, mide duvarının gerilmesine neden olarak midenizin rahatsızlığına katkıda bulunur. Az fakat sık aralıklarla yemeği alışkanlık haline getirebilirsiniz deniliyor.
Mideye zarar veren gıdalardan kaçınmak. Başta kafein olmak üzere kahve çoğunlukla, çikolata, soğan, sarımsak gibi gıdalar mide hassasiyetini arttırabilir. Ayrıca yemek hazırlarken fazla yağ kullanmamaya da özen göstermelisiniz deniliyor. Mideye zarar veren ilaçlardan kaçınmak. Bazı ağrı kesiciler mide mukozasına zarar verebiliyormuş. Eczaneden ilaç almadan önce bu durumu eczacınıza mutlaka bildirmelisiniz. Ayrıca kronik olarak kullandığınız ilaçlar varsa mide yanması şikayetinizi muhakkak doktorunuza bildirin. Size bu ilaçların alternatifleri varsa reçeteleyebilir ya da bir mide koruyucu ilaç tavsiye edebilir hekiminiz. Gürültü geliyor aşağıdan, bir saniye sustum. Geçti, tamam. Sürekli iş yapıyorlar yani. <laughs> Neyse. Giysilerinizi gözden geçirmek. Özellikle mide etrafını fazla sıkan kemer, pantolon ya da diğer giyecekler midedeki asitin yemek borusuna kaçmasını kolaylaştırabilir. Bu nedenle mümkün olduğunca daha rahat kıyafetler giymek, tercih etmek reflüsü olanlarda önem kazanmaktadır. Yani sıkı kemer, pantolon tercih etmeyeceğiz, rahat giyineceğiz. Yatarken yastığınızı yükseltmek, reflü gibi hastalıklarda yatmak mide yanmasını daha da kötüleştirebilir. Yatma zamanı geldiğinde üst bedeninizi yükseltmek için birkaç yastık kullanabilirsiniz. Reflü yastığı olarak satılan yastıklar belden yukarınızı yükselterek daha rahat uyumanızı sağlayabilir. Yatmadan önce yemek yememek. Midenizin besinleri iyice sindirebilmesi için zaman tanımak iyi bir fikirdir. Bu nedenle yatma saatinize 3 saat kala yemek yemeyi bırakmalısınız. Mide yanmasına ne iyi gelir? Birçok doğal tedavi yöntemleri bulunuyor diyor. Bunlar arasında karbonatlı su karışımı. Karbonat mide asitlerinizi nötralize ederek bazı mide yanması ataklarınızı yatıştırabilir. Bunu yapmak için bir çay kaşığı karbonatı bir bardak su içine dökün ve yavaşça için deniliyor. Zencefil, yüzyıllarca birçok halk tarafından mide ekşimesi için kullanılmıştır. Zencefil sadece mide yanmasını değil, bulantısını da hafifleştirir. En sevdiğiniz kek tariflerine, çorbalara ve diğer yemeklere rendelenmiş veya doğranmış zencefil kökü ekleyebilirsiniz. Eğer yemeklerde zencefil kullanmıyorsanız çayını yapıp içebilirsiniz. Zencefil çayı çiğ ya da kurutulmuş zencefil kökünü kaynayan suda bekleterek yapılabilir.
Piyasada hazır satılan zencefil çaylarını da tercih edebilirsiniz. Zencefilli de olsa karbonatlı içecek olduğu için zencefilli gazoz tercih etmemelisiniz. Ayrıca bu tip gıdaların içerisinde gerçek madde değil aroma vericiler bulunur deniliyor. Bakın ben şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Ben hiçbir bitkiyi kaynatmayı tercih etmiyorum. Yani zencefil çayı için diyor ki zencefili kaynatın. Ben zencefili kaynatma yanlısı değilim. Yani çay yapıyorsam hiçbir bitkiyi kaynatmıyorum. Sadece demliyorum. Yani üzerine böyle kaynar suyu da hemen haşlar gibi dökmüyorum. Kaynar suyu böyle bir dakika bekletip daha sonra bitkinin üzerine döküyorum ve demliyorum. Onun daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Bir de benim naçizane önerim yoğurt. Ben yoğurt yediğim zaman da benim sanki mide asitim böyle nötralize oluyor gibi oluyor. Yani ben de öyle. Yoğurdun etkisi. Çünkü ben onu bir ara televizyonda teletext vardı o zamanlar, orada okumuştum. Yoğurt da mide asitini nötralize ediyor. İşte mide yanması olanlar tercih edebilir deniliyordu. Ve gerçekten de yoğurt yediğimde ben de böyle hem uyku da getiriyor. Çok rahat uyuyorum. Meyan kökü. Mide yanması tedavisinde kullanılan başka bir halk ilacıdır. Yemek borusunun iç yüzeyindeki mukoza kaplamasının artmasına yardımcı olabileceğine inanılır. Bu da yemek borusunu mide asidinin neden olduğu zararlardan koruyabilir. Meyan kökü gıda takviyesi olarak tercih edileceği zaman içerisindeki gliserin denen aşırı şekerli ve zararlı olabilecek maddeyi almamak için DGL formu tercih edilmelidir. Yine de bu maddenin uzun süre ve aşırı kullanımı tansiyonu yükseltip potasyumu düşürebileceğinden alınmadan önce mutlaka doktora danışılmalıdır deniliyor meyan kökü için. Elma sirkesi. Elma sirkesi yine insanlarda mide yanması ve ekşimesine iyi gelebilir. Bununla beraber elma sirkesi su ile seyreltilerek yavaş yavaş içilmelidir deniliyor. Sakız. 2014 senesinde yapılan bir araştırmaya göre yemeklerden sonra yarım saat sakız çiğnemek mide yanmasını azaltmaktadır. Bunun olası nedeni sakızın tükürük üretimini artırarak mide asidinin seyrelmesine katkıda bulunmasıdır. Sağlıklı günler dileriz. Bugünkü yayınım bu kadardı. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Abone de olun. Bu tarz videolarımın devamı gelecek. Sağlık ile ilgili, hastalıklar ve tedavi yöntemleri ile ilgili. Teşekkür ederim vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Yeniden görüşmek üzere. Sevgiler dilerim. Sağlıkla kalın.